Antalya'da falezler bölgesinde denizin üstünde bir kişinin hareketsiz yattığını görenler polise haber verdi. Olay yerine gelen sahil güvenlik ekipleri boğulduğu belirlenen 41 yaşındaki adamı yüzünde yüzme maskesi takılı olduğu halde buldu. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Dalış takımıyla denize girdi, dakikalar sonra cansız bedeni su yüzüne çıktı. Antalya Falezler bölgesinde sabah saatleriydi. Denize girenler bir kişinin hareketsiz şekilde yattığını gördü.
Sabah dalış için sahilden girdiğimde, yüzerek bu kısma geldiğimde kıyıda cesedi gördüm. Atçek yapan arkadaşlara da ilettim durumu, aşağıda ceset var diye.
İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve sahil güvenlik ekipleri sevk edildi. Dalgıçlar tarafından boğulan adam bota taşındı.
Denizde yüz aşağı yatıyordu suyun dibinde. Ayağında şort vardı. Görsel amaçlı, suyun dibini izleme amaçlı maskesi vardı.
Polis ekipleri olay yerinde inceleme yaptı. Hayatını kaybeden adamın 41 yaşındaki Deniz Gül olduğu belirlendi.
Gelen polislerimiz cüzdanına baktığında engelli kimlik kartının olduğunu söyleyerekten biz onlardan engelli olduğunu öğrendik.
Hayatını kaybeden adamın cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.